Merhaba, Denizin İzi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça sağlıklı ve pratik bir kurabiye yapacağız. İçinde katkı maddesi bulunmayacak. Bu yüzden çocuklarınıza ve sevdiklerinize güvenle yedirebileceksiniz. Malzemelerimizi her yerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Bunun için de hiç un kullanmayacağız. Yerine çiğ badem ve çiğ kaju kullanacağız. Bunları rondodan geçirip un haline getireceğiz. Tatlandırmak için de bir çay bardağı yine kuru dut ve biraz da istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Kuru üzüm kullanacağız. Hepsini birbirine bağlamak için bir yumurtamız olacak ve aynı zamanda biraz da tat ve lezzet katmak için de kakao ve tarçın. İşte unumuz ve doğal şekerimiz. Şu anda oldukça koyu ve sert bir kıvamım oldu. Çok yumuşak bir kurabiye istemediğim için kuru dutlarımı ıslatmadım. Direkt rondodan geçirdim. Böylece esmer şeker elde etmiş oldum. Güzel bir tatlandırıcım oldu. En son bunları iyice karıştırdıktan sonra kuru üzümlerimi de ekliyorum. Bu da son şeker kaynağım olacak içine. Siz bunu istediğiniz kadar artırabilirsiniz oranını. Şimdi hazırladığım malzemeyi tepsiye dizeceğim. İstediğiniz gibi şekiller verebilirsiniz. Daha güzel şekilli olsun istiyorsanız böyle bir bardak yardımıyla kenarlarını daha şekillendirebilirsiniz. Böylece daha yuvarlak olacak. Kenarlarındaki fazlalıkları da alabilirsiniz.
Kurabiyelerim 175 derece fırında 15 dakika pişti. İçinde kuru üzümlerim benim hafif karardı. Bunun olmasını istemiyorsanız rondodan geçirip hamuruna karıştırabilirsiniz. Kurabiyelerim şu anda harika kokuyor. Bunun ismini deniziniz.com'da kahve kıyısı kurabiyesi olarak görebilirsiniz. Gerçekten kahvenin yanına çok yakışan, çok sağlıklı ve pratik bir kurabiye. Kahve kıyısı kurabiyesinin tadına baktım. Oldukça az şekerli. Çünkü kendi damak tadıma göre yaptım. Fakat siz isterseniz şeker oranını artırmak için dut kurusunu 1,5 çay bardağına kadar çıkartabilirsiniz. Ya da kuru üzümleri rondodan daha fazla geçirebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. O zaman daha fazla şekerli olacaktır. Fakat ben bu şekilde oldukça beğendim. Bademden ve kajudan un yaptık. Dut kurusundan şeker yapıp yumurtayla birleştirdik ve elimizde oldukça sağlıklı bir kurabiye oldu. Eğer hoşlandıysanız ve tekrar bu videolardan görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.